Değerli izleyenler, bugün Bandırma'da yüz yılı aşkın bir kurumu yıllarca işletmiş olan değerli bir büyüğümüzle birlikteyiz. Tabii yüz yılı aşmış kurum deyince ve bu kurumun adı Arap Hacı. Bandırma'da e, aktar ve baharatçı dükkan olarak çok bilinen bir e, mekan. E, şimdi yanımda da bu mekanı yıllarca işleten, şu anda da e, iş yerin başında kızı olan Sayın Hüsamettin e, Yurttekin var. Hüsamettin Bey, nasılsınız? İyi misiniz? Sizi ziyarete geldik, konuşmaya geldik Bandırma'ya, dükkanınızı.
İyi, iyi, sağ, sağ, Allah, Allah razı olsun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefa geldiniz.
Bizi e, sizi tanımak istiyoruz önce biz. Biraz kendinizden bahsedin. Nerede doğdunuz? Ne zaman doğdunuz?
Ben doğma mı?
Evet, evet.
bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum, Balıkesir doğumlu.
Bandırma'ya ne zaman geldiniz?
Bandırma'yı bin dokuz yüz altmışta, yirmi yedi Mayıs inkılap oldu ya, ben onun Ağustos'unda geldim Bandırma'ya, tam böyle elli dört sene olmuş.
bin dokuz yüz altmışta geldiniz. Evet. elli dört yıldır.
elli sene.
Evet.
Zaten elli seneye doldurduk da vergi dairesi, bak plaket verdiler, burada plaket var.
Evet, evet.
Gördün mü? Bak şimdi.
Gördüm, gördüm. Evet, evet.
Vergi, vergi dairesi var.
Vergi dairesinden.
Vergi dairesi.
Peki, sizden önce e, Arap Hacı e, yerini kayınpederiniz işletiyordu.
Kayınpeder, evet, kayınpeder.
E, nasıl oldu? Nasıl açılmış bu dükkan? Biraz bahseder misiniz o günlerden?
Valla açılışı çok eski. Yani bin dokuz yüz dört yazıyoruz ya.
Evet.
Hatta ondan daha evvela. Ama yalan söylerler diye öyle yaptık. Aşağı yukarı yüz beş yaşında öldü. Hatta ölmezden evvel şey getirir, Raif Atay, doktor vardı.
Doktor Raif Atay. Evet, evet.
Ya bu adam daha çok yaşardı. yüz beş yaşında çok yaşardı.
<laughs>
O gitti. Aradan yani yarım saat geçmedi öldü. Raif abi dedim, ne oldu, öldü dedim. E diyor, yaş var artık diyor.
Yaşar.
Yaşlar gitti diyor.
<laughs> Daha çok yaşar dedi.
Ya yaşar.
<laughs>
Kendisi Irak Kerkük'tü.
Irak Kerküklü.
Kerkük Kerkük'te.
Evet.
O zaman işte kaçmış oradan, on üç yaşında çocukmuş. Kaçıyor oradan, geliyor Bandırma'ya. Bandırma'da evvela iş yapıyor, böyle elbise elbise satıyor. Böyle pazarcıda köylere gidiyor. Ondan sonra baharata geliyor diye. Ve baharatta da doktor gibi olmuş. Hatta bir kadın geldi, öpecek onu gördü. Ne oldu dedim, ya dedi, benim de doktorlar ölecekti dedi. Ama benim kurtardı dedi. Torunum şimdi de evlendi dedi. İlaç yapmış şimdi. Ya ilaçlarda, baharat ilaçlarını iyi anlıyordu. Tabii ben burada anlayamıyorum tabii. İyi anlıyordu. Bir de ilaç yapıyordu, evde kendine deniyordu.
Hmm.
Bizim yanımızda şey vardı, Yorgancı İbrahim.
Evet.
Dükkan yanında biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. Evet, evet, biliyorum.
Ee, o bir gün baktım diye hacı diye yerde yatıyor diye. Ne oldu dedim diye.
Ah diye bilmem neyi fazla koydum demiş. Yani ilacı birisi bilmem ne fazla koydum. Ondan, ama öyle kendi dedi.
Önce kendi deniyor.
Öyle dedi, evet.
Sağlam alıyor işi.
Sağlam oldu tabii tabii.
<laughs> Sağlam alıyor işi.
E, para para almaktan dedi.
Evet.
Ya hasta yiyoruz.
Sonra siz devam ettiniz bu işe.
Ettik tabii, ettik. Aşağı altmıştan beri devam ediyor.
Evet, evet. Şimdi artık sağlık nedeniyle gidemiyorsunuz. Kızınız ilgileniyor değil mi?
E bu geliyor işte, o geliyor.
Kızı, evet, evet. Peki bir kurumu yüz yılı aşkın süre yaşatmak çok zor bir şey.
Zor tabii tabii.
Bunu nasıl başardınız Bandırma'da? Ee, nasıl bu güveni sağladınız Bandırmalılara karşı?
Vallahi şimdi ben hacı değildim. Ama hacı dediler. Allah ondan da nasip etti gittik. Gerçi iki bin üçte gittim, daha yeni gittim yani. on sene, on bir sene gittim. Hacı dediler. Arap da kendisi Arap değil ama Arap değil. Yani şimdi Türkmenlerden, Irak, Kerkük Türkmenlerinden Arap hacı işte oradan kaldı.
Evet. Hmm.
Yani esas Arap hacı kayınpeder.
Evet,
Ama bizim öyle gidiyor. Arap hacı deyince herkes tanıyor biliyorsun.
evet, evet. Peki hangi ürünlere daha çok Bandırmalılar ilgi gösteriyor dükkanda? Ne satılıyor daha çok?
Şimdi bize en çok şey bize göre kına satılırdı.
Hmm.
Ondan sonra karabiber tabii gidiyor genelde, kimyon gidiyor şeysi. Ama kınayı çok satıyorduk.
Hmm.
Hatta Manyas'ta bir arkadaşım birisi sergi yapıyormuş. Demiş ki şey, Arap hacının kınası, yani bizim kına olur mu? Arap hacının kınası, o kadar isim yapmış yani.
Marka olmuş.
Ama hiç bozmadım ben de. Onun içerisini hiç devam ettirdim.
Kaliteyi bozmadınız hiç.
Bozmadım, hiç bozmadım.
Evet.
Yani para kazanmasam da bozmadım. Fazla da insanlara da fazla fiyatla da satmadım yani. Çünkü bizim müşterimiz zaten köylü. Mesela ferece boyası da siyah. Siyah boya vardır, dökme satıyoruz. Köylü geliyor. Bana beş liralık mesela boya verdi. İstersen bunu elli gram veririm, istersen yüz gram veririm. Anlamaz. Ama yapamadım bunu. yüz gramsa yüz gram verdim. Çünkü görüyorum şimdi bu tarlada çalışacak kadıncağız. O güneşli andında para kazanacak. Onun parasını almak benim işime gelmez. Haram, harama gelir dedi. Şey yapamadım.
Evet. Peki vatandaşlar diyelim ki baharat e, alırken neye dikkat etsinler? E, nasıl o, e, yapsınlar da aldatılmasınlar? Ö, ö,
Vallahi şimdi boya böyle derler. Boya böyle bir şey yok.
evet.
Ben getir de getirmedim. Ben bunu biraz da sucuktan istiyor, boya böyle. Renk yapsın diye sucuk. Boya böyle bir yok dedi. O demiş, boya böyle olurmuş. Yok. Ne yapıyorlar? Ta- tatlı biberi boya koyuyorlar. Bunu boyadan karıştırıyorlar. Gıda boyası olsa gene kumaş boyasından işte renk yapıyor.
Bırakın onu e, kiremit tozlarından biber diye satıyorlar İstanbul'da sahtekarlar değil mi?
Yapıyor da yapıyor işte, işte bu o, o işte biber de koymuyorlar da şeye bu boya biberine talaş makine yağı boya öyle sattılar.
Gazetelerde görüyoruz. Evet. Siz nereden alıyorsunuz bu baharatı?
İstanbul'da, İstanbul'da itimatlı yerimiz bizim Rahmetli Hacı, yani kayınpederin eskiden dostu vardı orada şey, e, Murat Karakaş diye.
İstanbul'dan getiriyorsunuz. Evet.
Babasının ismi neydi aklıma gelmiyor. O Karakaş diye. Hamballık yapıyormuş orada. Bizim kayınpeder onu görüyor hamballık yapar. Neresi? O da Iraklar hükümüş. Ona sermaye veriyor. Orada bağ, bağırsık açtı, taptacık. Ondan alıyorduk yani. İtimatlıdı.
E, yerinizi yıllarca değiştirmediniz. elli beş altmış yıldır aynı yerdesiniz dükkan değil mi?
Aynen değiştirmedi, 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 değiştirmedi.
Değiştirmediniz, evet. E, yer size mi ait? Yer kira, yer kendinize ait.
Her bize ait tabii, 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 tabii.
Evet, evet. Peki Hüsamettin Bey, eski Bandırma ile günümüz Bandırması nasıl, farklı mı birbirinden?
Çok farklı ya, çok.
Hem insanlar hem e, ticaret.
Hep insanlar farklı.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii şimdi Filiz'in önünde bir çeşme var. Orada tatlı su akıyordu. Şimdi yok da akmıyor.
Evet. Evet.
İşte de bir caminin orada akıyor şimdi tatlı su işte. O tatlı su sahip şey. Evlerde su olanlara tatlı su vardı. İşte eski Bandırma nerede ya? İnsan birbirini tanıyordu. Mesela bizim orada şapkacı ayrı falan vardı. Ondan sonra kuka vardı, çingene kukalar vardı.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra karşımızda ne var? İsmail Bingöllü vardı. Onu tanırsın. Gömlek satıyordu, gömlek satıyordu.
Tabii tabii biliyorum, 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 biliyorum.
Onlar burada benim yaştadır. O da eski.
Evet.
İşte böyle.
Ticaret Bandırma'da eskiden nasıldı? Daha mı e, hareketliydi? Daha mı e, azdı?
Şimdi, şimdi daha çok alışveriş oluyor. Şimdi halk kalabalık oldu ya.
Evet,
Yani eskiye nazaran alışveriş fazla oluyor.
evet,
Ama eskiden bet bereket vardı. Şimdi kalmadı.
evet, evet, evet. Eski Bandırmayı arıyoruz, özlüyoruz diyorsunuz değil mi?
E, tabii aramaz mı ya? İnsan her aramaz mı?
Evet, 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 evet.
Aramaz mı? Evet.
Peki. Ee, eski Bandırma ile ilgili bir anı var mı? Hatıranız var mı? Sizi çok mutlu eden, e, aklınızda olan bir şey var mı?
Yok öyle pek şey. Öyle, yok.
Evet, evet. Ama Bandırmayı sevdiniz, değil mi? Ya?
Hanımı sevdim tabii.
Kendiniz...
Hanım buralı diye geldik.
Ha, evet,
Onu sevdik işte.
evet. Yıllardır da buradasınız.
Evet.
Peki Hüsamettin Bey.
İlaç karışımı.
Ee, peki ilaçları e, nasıl yapılıyor? İlaç karışımları, ilaç falan yapılıyor mu e, Sinan?
Şimdi ilaç falan yap yapmıyoruz. Kayınpeder yapıyordu.
Kayınpeder döneminde, evet.
Kayınpeder yapıyor. Ben yapamıyorum yani korkuyorum.
Evet.
Şimdi havacıva derler. Bakın.
Havacıva, evet.
Ha, duymuşsunuzdur.
Evet.
Bu bir kök ottur. Onun yanında şey vardı, bal mumu vardır. O da bal mumu işte. Zeytinyağı, bir de damla sakızı. Bundan biz dördünü karıştıran ilaç yapıyoruz. Onu bir de mani oluyorlar.
Evet.
Yanık ilacı. Bilir mi? Duydunuz mu? Havacı var.
Duydum duydum. Havacıva derler, biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Yani iz bırakmaz sürünce.
Biliyorum, biliyorum.
Ama işte şimdi onu kaçak maçak satıyorlar işte.
Yanıklar için. Evet.
Ha, halka ya para kazanmak değil.
Evet, evet.
Bunlar uğraşırım ben burada bayağı.
Halkı aldatmak diyorsunuz değil mi?
Tabii tabii aldatmak tabii.
Halkı aldatmak. Hayır. Peki, e, çok teşekkür ederiz Hüsamettin Bey size.
Şey değil, evet.
Sağ olun, eksik olmayın.
Zaten aldatsak bu durumlara gelemezdik. İtibat kazanamazdık.
Tabii o güven zaten firmayı yüz yılı aşkın süre yaşatıyor.
Tabii tabii. Şimdi bunlara tembih edeyim ben şimdi çocuklara, dedim ki sakın biz müşteri daraltmayın. Daraltırsanız müşteriyi, ya bir kişi değil, gider yüz kişiye söyler.
Hmm.
Bir kadın geldi, oğlum seni tebrik ederim dedi. Ben sana bir sene evveldi, benden özür dilerim, bir sene evvel de çok hakaret, hakaret ettim. Ama sen hep olumlu karşıladın. Herkese söyledim seni iyi çocuk diye. Ama ben onu bir ters yapsam zaten haksız te- ters tepki yapacak. Bu sefer ne yapacak? Ya, yayacak. Yaramaz.
Evet.
Onu.
Esnafın yüzü hep gülecek değil mi müşteriye karşı?
Tabii hep gülecek. Tabii hiç müşteri değil, bu şey tavsiye.
Hep gülecek.
Zaten o veli nimet müşteri bizim. O olmasa nerede yemek yiyecek?
Yüzü evet. Evet, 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 evet.
Müşteri olmaz.
Peki Hüsamettin Bey, çok teşekkür ediyorum size.
Bir şey değil, bir şey değil. Sağ ol.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, e, Arap Hacı e, Aktar ve Baharatçı dükkanını yıllarca işleten, şu anda da e, mekanın başında kızı olan Sayın Hüsamettin Yurttekin'le birlikteydik bugün.
Ha.
Bir başka gün, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın efendim.